Sen görüntüyü engelleme. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Başladı mı? Ya var ya. Ya bu senin kolun giriyor. Çok şeyde durma.
İbrahim geliyor. Eksik almayacak mısın?
Abi sen tam öne geçtin. Can Bartu tesislerinde gerçekleşiyor. Tabii Dinamo Zagreb'le ilgili şu detayı da verelim. Hırvatistan Ligi'nde bu sezon 7 maça çıktı. Dinamo Zagreb 5 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet sezonunda yine UEFA Avrupa Ligi gruplarının kozlarını paylaşmıştı. Söz konusu sezonda Fenerbahçe deplasmanda 4 kez kaybetti. Danışma toplantısı gibi düşünebiliriz bunu. Maç öncesi moral de depolanacak bu vesileyle. Tabii
Samandıra Can Bartu Tesislerinde yeni dönemde basına açık ilk antrenmanı takip ediyoruz.
Ali Koç da 18 sularında Can Bartu tesislerine gelmişti.
Saadettin Saran bugün antrenmanın ardından tesislere gelen herkesten 21 Eylül'deki seçimi.
Duygusal konuşmalar gerçekleşti. Malum Portekiz'de oynanan karşılaşmayı Benfica 1-0 kazandı ve Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne yazdırmak zorunda kaldı.
İmza toplayanlar için Fenerbahçe açıklamaların içerisinde paylaştırıcı ifadelerden Ali Koç'un başkanlığının artık sona Saran ekibinin üyeleri Sayın Saadettin Saran'ı 12.325 oyla 257 oy farkıyla Fenerbahçe'nin yeni başkanı olarak seçimini yaptılar ve Sarı lacivertlilerde artık yeni bir dönem başlıyor.
Ve bu şu tesadüfe de bağlayabiliriz. Fenerbahçe geri dönmek istiyor, taraftarını mutlu etmek istiyor. Bunun ilk adımı da yarın Hırvatistan'da gerçekleşecek. Rakip Hırvatistan Ligi lideri Dinamo Zagreb ama Fenerbahçe'nin kadro kalitesi, hocası, camiası gerçekten bu maçı kazanabilecek güçte ve seviyede.
7 senelik Ali Koç dönemi Süper Lig'de beklenilen şampiyonluğun gelmemesi, zira Türkiye Kupası'nda bir kupayla deyim yerindeyse adeta hayal kırıklığıyla vedalaşmış oldu.
O yüzden Fenerbahçe'li taraftarların yarınki maçtan fazlasıyla mutlu olduğunu aktaralım. Şu anda da futbolcuları daha yakından düşünüyoruz.
Ali Koç nerede? Fenerbahçe futbola hazırlık yapacak. Yarın Türkiye saatiyle 22'de Hırvatistan Ligi'nin şu an puan tablosunda 7.
Gerçekten Fenerbahçe'de özel lider yeni yönetimle birlikte yakın olması Fenerbahçe taraftarının
sırasında yer alan Dinamo Zagreb takımıyla UEFA Avrupa Ligi ilk maçında karşı karşıya gelecek ve bu maç öncesinde tabii ki ardından Fenerbahçe'de yeni transferlerden Ederson gerçekleşti ancak Asensio geldi, Semedo geldi ve Koç'un yapmış olduğu açıklamalardan acaba şu an Samandıra'da bir takımlaşma mı var?
en önemlisi. Şu anda antrenman başladı. Fenerbahçe'de seçim sonrası da centilmence bir ortamın olduğunun bilgisini de paylaşalım.
Yani ayrı ayrı takımdaki oyuncular arasında bir bölünme mi var sorusuna da bunlara ilgili söylediğim gibi Jhon Duran ve Edson Alvarez ve Mert Hakan Yandaş sakatlığından dolayı forma giyemedi.
Elbette Saadettin Saran ne kadar kritik çalışsalar da Fenerbahçe'nin hiçbir gelecek vadeden futbolcu Yıldız milli yıldızı.
Fenerbahçe Benfica'ya gelen listede yer almadığından dolayı Bartu Elmas ve Rodrigo Becao yine yarın sahada forma
Yine aynı şekilde İrfan Can Kahveci Kasımpaşa karşılaşmasına ilk 11'de çıkmıştı.